Selam güzel insanlar, nasılsınız? Geceleriniz iyi olsun, mutlu olsun, huzurlu olsun. Yine yeni bir sakız videosuyla karşınızdayım. Yalnız bugün farklı bir sakızla geldim ama öncesinde atıştırmalık sakızımızla başlayacağım. Bir falım sakız çiğneyip falımızı okuyalım, yolumuza bakalım. Falımızda şöyle diyor. Oynar her gün basketbol. Bulacak sonunda bir yol. Kalbine bir ok atacak. Alacak gönlünde başrol. Şimdi şair burada ne anlatmak istemiş bize? Ondan öncesinde herhalde benim manita basketbol oynayan birisi olacak. Milli takımdan biri olabilir. Şimdi videoların analizlerine bakıyorum da genelde sakız videoları çok iyi gidiyor. O yüzden dolayı beş yüz bölüme kadar gidebilir herhalde bu sakız videoları. Bu arada ben normal falan sakız çiğnediğimi sanıyordum. Naneliymiş. O da kötü. Naneli şeyleri pek sevmiyorum. Mikrofon tam burada. Tam burada olduğu için de oraya alıp eğilmek zorunda kalıyorum.
<clears throat> Bir de şöyle düşünüyorum. Olmazsa şu izlenmelerin süresini arttırmak için şöyle bir elli dakikalık bir sakız videosu yapayım diyorum. Siz de izlerken uyuyup kalsanız, uyurken diyorum beş yüz kişi izlese, beş yüz kişinin yüz elli kişisi uyusa, yüz elli kişi elli dakikalık videonun elli dakikanın tamamını izlese bereket versin. Böyle bir mantığım da var. Yapacağım. Şimdi şunu da denedim. Şekerdir, ottur, samandır, sapandır. Çok etkilemediğini gördüm size. Ama sakız farklı bir etki yaratıyor sanırım. Gerçi ben izlerken de sakız iyi olurdu. Siz neyi seviyorsanız ona daha yoğunluk vermeye çalışıyoruz bakalım. Falım çiğniyorsak bir tane de balon gelmesi lazım değil mi? Neyse. Şunu şöyle koyalım. Önce suyumuzu yudumlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi şükür. Suyu içtikten sonra bu bıyıklardaki suları içine çekmeniz en önemli kuraldır. Bunu unutmayın. Şimdi bölümümüzün yıldızını çağırıyorum. Ekşili sakız ve toz sakız. Bilmiyorum nasıl bir şey. Bu arada acayip köpekler var dışarıda. Ağlayıp duruyorlar. Şöyle açabilirsem bir de. Şöyle kıvamını göstereyim size. Tamamen toz sakız. Şimdi bu toz sakızdan daha çok toz şekere benziyor. Nasıl bir şeyse anlamadım. Leblebi tozu gibi boğazımıza kaçmaz umarım. Başlıyoruz. Şeker gibi dostum ben.
Ağzım yüzüm her yerim toz sakız oldu da. Gırtlama falan yapışıp kalması bari. Tozun yarısını yutuyoruz, yarısını çiğniyoruz. Ama güzel, farklı bir şey. Şöyle bir sakız oldu. Daha devam ediyor. Ellerimde de, üstümde de toz sakız oldu. Bunları da yalayalım da ziyan olmasın. İlk defa gördüm böyle toz sakız. Çok değişik bir tadı var. Yaban mersin olur ya. Markette gördüm. Toz mu diyor lan dedim, sakızın tozu mu olur? Aldım, deneyeyim dedim bari. Ha bir de uncacık şey. on dört buçuk mu on beş lira mı ne para verdim. Şu kadarcık ya. Yazık günah. Bu ekonomi nereye gidiyor onu da bilmiyorum.
Ama tadını beğenmedim. Evet, şöyle bir şey yapacağım. Biraz önceki falımla toz sakızımızı birleştiriyorum. Hatta ve hatta sizin için şöyle bir şey yapayım. Sakızı daha yavaş ve cezbedici şekilde çiğneyeyim bari. Vallahi çok kötü bir tat bıraktı ağzımda ya şu toz. Formu güzel. Bunun limonlusu, portakallısı, karışık meyveleri falan da vardı. Bu kaptaki yaban mersini gibi bir şey. Neyli ya bu harbiden? Yaban mersini diyordum da ahududuluymuş. Sakıza hiç gitmemiş. Ahududu, ahududu. Senden sakız olmaz. Meyve olarak güzelsin ama sakız olarak değilsin. Hı. Falım karıştırdığımız beş gramlık falım sakız. Formu tutturdu. Şimdi tabakta birazcık daha toz sakız kaldı. Ziyan olmasın, yazık günahtır. Çiğnenmiş bir adet sakızımızı alıyoruz. Toz sakızımıza bandırıyoruz. Şöyle göstereyim, şöyle kameraya karşı da alıyoruz. Bandır bandır çiğne. Sanki ekmeği yoğurda banıyoruz. Ekmeğe. İpneliğine de dakikayı da uzun tutmaya çalışıyorum. Burnuma yapıştı. Yavaş yavaş gidelim.
Böyle farklı sakız çeşitleri de bulabilirsem daha da çok eğlenceli oluyor. Ben farklı, lezzetli, farklı şeyler denemesini severim. Mesela bir içecekte yeni bir aroma gelsin hemen denerim. Güzel sırada bir içerim. Güzel değilse sallar geçerim. Bir yandan size bir şeyler anlatırken veya sakız çiğnerken bir yandan da gözüm videonun dakikasında ne kadar daha uzatabilirim diye. Bu arada reisler, bakıyorum videoyu izliyorsunuz, iki kelam yapmadan çıkıyorsunuz. Bir de bunun dışarıdan gelenleri var. Abone olmayanlar. Siz abone olmayanlar da izliyorsun. Abone ol. Like at. Bildirimlerin hepsini aç. Çana şöyle bir kere vur. Diğer videolara bir bak. İzle. Belki birinden biri hoşuna gider. Gitmez mi? Şimdi şöyle de bir şey var. Aklıma gelmişken. Çenemin yorulduğunu ve şu andaki kasların çok deli dehşet çalıştığını hissettim.
Şu kemikleri çıkartmak için bir şey satıyorlar. Biliyorsunuz çoğunuz reklamlarını görmüşsünüzdür zaten. Ağızlarını alıp böyle çiğner pozisyonu yapıyorlar ya. Bence ona falan gerek yok. Atın ağzınıza dört beş tane falım sakız. Çiğneyin şuralar var ya. Bak. Şimdi ben de söylemesi biraz kilo aldım da suratım şişiyor, o yüzden dolayı görme ve sakallar uzadığı için ama emin olun buralar çok deli çalışıyor. Yani biraz kilo versem tadından yenmez. O derece. Hadi bir daha patlatalım. Anam. Uyuma yapıştı la. yirmi dakikaya kadar bırakmayacağım. yirmi dakikaya ulaşmayabilir. Ama yirmiye yaklaştık sonuçta. Diyordunuz uzun süreçte sakız videosu olsun. Alın size uzun süreçte sakız videosu. Ya bir dahaki seferde olmazsa dediğim gibi elli dakikayı çakacağım. Siz de isteyip isteyip duruyorsunuz. Bari izleyin. Okey mi? Neyse arkadaşlar. Öyle sakız çiğneye çiğneye de sabah yapamayız. Onun için ben bu yirmi dakikalığı veya yirmi dakikaya yakın ne kadar olduğunu şimdi tam bilmiyorum. Editleyince çıkacak ortaya. Buraya bırakayım. Yetmediği yere tekrar başa sarın izleyin. Ve tekrar hatırlatıyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri ve çana tıklamayı unutmuyoruz. Yorumlarda da bir iki kelam bir şeyler belirtin. Eğer abone olmayıp da bu videoyu izleyip yeni aboneysen yeni aboneyim diye belirt. Eski izleyiciysen de eskim diye belirt. Haydi bakayım. Allah'a emanet olun. Hepinize seviyorum. Sizleri baloncukla uğurlamak istiyorum. <coughs> Güle güle, boğazıma kaçıyorlar.